Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın üç yüz altmış ikinci hadisine geldik. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyledir. Kâle innen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ihteceme fil ahna'ayni ve beynel ketifeyn ve a'tal haccame ecrahu ve lev kâne haramen lem yu'tihi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem boynunun iki tarafındaki damarlardan ve iki küreğinin ortasından hacamat yaptırdı. Hacamat yapana da ücret ödedi. Şayet hacamatçının ücret alması haram olsaydı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o ücreti vermezdi. Bu hadisimizi aynı zamanda Ahmet bin Hanbel'de rivayet ediyor. Sünen-i İbn-i Mace'deki rivayetten öğrendiğimize göre Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e gelerek onu ona boynunun iki tarafındaki damarlardan ve iki küreğinin ortasından hacamat yapmasını yaptırmasını söylemiştir. İbn-i Mace hadisi. Boynunun iki tarafındaki damarlardan hacamat yaptırmanın baş, göz, yüz, burun ile kulaklar ve dişlerdeki rahatsızlıklara, iki küreğinin arasından yapılan hacamatın ise baş, yüz, gırtlak ve dişlerdeki rahatsızlığa iyi geldiği söylenmektedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hissettiği bir ağrı dolayısıyla kalçasından veya sırtından da kan aldırdığı bilinmektedir. Bu hadisimizi de Ebu Davud, Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem da'a haccamen fehacemehu ve se'eleh kem haracuk fekale thelâthetu âsu'in fevada'a anhu sa'an ve a'tahu ecrahu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacamat yapan bir köleyi çağırarak kendisinin hacamat yaptırdı. Sonra da ona efendine her gün ne kadar ücret veriyorsun diye sordu. O da üç ölçek veriyorum dedi. Peygamber Efendimiz onun efendisiyle görüşerek bu ücretin bir ölçeğini bağışlattı. Ardından da ona el emeğinin karşılığını verdi. Bu hadisimizi aynı zamanda İbn Ebi Şeybe Musannef'inde, Ahmet bin Hanbel Müsned'inde rivayet ediyor. Tabi bu Efendimiz Aleyhisselam'a hacamat yapanın Ebu Taybe olduğunu diğer hadislerden öğrendik. Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiği bu hadisi Cabir bin Abdullah da rivayet etmiş. Hazreti Cabir'in rivayetinde ayrıca şöyle bir bilgi de bulunmaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacamatçı Ebu Taybe'ye güneş batınca bana gel diye haber gönderdi. İftar yapıldıktan sonra ona hacamat aletlerini çıkarmasını emretti. O da Allah Resulüne hacamat yaptı. İbn Hibban hadisi. Bu rivayetten öğrendiğimize göre Efendimiz Aleyhisselam o gün oruçluydu. Hacamatı oruçluyken değil, orucunu açtıktan sonra yaptı.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacamat yapan kölenin efendisine her gün vermek zorunda olduğu ücret fazla buldu. Bu kölenin efendisiyle görüşerek ona bir miktar indirim yaptı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi bu gelen köle demek ki ticarete mezun bir köle ve o da ne yapıyor? Ücret alıyor. Bir kısmını da efendisine veriyor ve Aleyhisselatü Vesselam bunun fazla aldığını efendisinin onun bir bölümünü bağışlamasını söylemiştir. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti şöyledir. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahtecimu fil ahda'ayni vel kahili ve kâne yahtecimu li seb'a aşrete ve tis'a aşrete ve ihda ve aşrine. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem boynunun iki tarafındaki damarlardan ve iki küreğinin ortasından hacamat yaptırdı. Resulullah Aleyhisselam bu konudaki adeti kameri ayların on yedi, on dokuz ve yirmi birinci gününden birinde hacamat yaptırmaktı. Bu da aynı zamanda Tirmizi Sünen'inde de rivayet ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam hacamat yaptırdığını öğrendiğimiz bu üç gün kameri ayın üçüncü haftasına denk düşmektedir. Tabiplere göre söz konusu edilen bu üç gün ayın hareketine bağlı olarak kan basıncının arttığı günlerdir. Bu sebeple kameri ayların bu devresi kan aldırmaya en uygun zamandır. Kan basıncının doğan hastalıkları şifası hadisimizi Enes bin Malik'ten başka Ebu Hureyre de rivayet etmiş. Bu rivayete göre Allah Resulü her ay herhangi bir kameri ayın on yedi, on dokuz ve yirmi birinci günlerinden birinde hacamat yaptırmanın kan basıncından doğan hastalıklara şifa olduğunu söylemiştir. Ebu Davud Hakim hadisi. Hacamatın önemini dile getiren ve sahih olarak değerlendirilen bir hadis-i şerife göre Efendimiz Aleyhisselam Miraç gecesi yanlarından geçtiği her melek topluluğunun kendisine şöyle dediğini söylemiştir. Ya Muhammedu mur ummetek bil hicame. Ey Muhammed Aleyhisselam, ümmetine hacamat olmalarını emret. Bu hadisi de Tirmizi, İbn-i Mace, Hatip et-Tebrizi de Mişkatul Mesabih'te rivayet ediyor. Hayber'in fethinde bir Yahudi kadını kızarttığı koyunla Efendimiz Aleyhisselam'ı zehirlediği zaman Allah'ın elçisi zehirin etkisinden kurtulmak için de iki omuzun arasına hacamat yaptırdı. Bu da Ahmet bin Hanbel hadisi. Son bir rivayetle bitirelim. Enes bin Malik radıyallahu anhu şöyle dedi. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ihteceme ve huve muhrimun bi melelin ala zahril kademi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihramlı iken melel mevkiinde ayağının üstünden hacamat yaptırdı. Ebu Davud aynı zamanda rivayet etmiş.
Hadisimizden Efendimiz Aleyhisselam Melel denilen yerde hacamat yaptırdığını okuduk. Melel Mekke ile Medine arasında bir yer olup Medine'ye on yedi mil uzaklıktadır. Ahmet bin Hanbel'in rivayetinden öğrendiğimize göre Allah Resulü Aleyhisselam hissettiği bir ağrıdan dolayı ayağının üstünden hacamat yaptırmış. Alimler ihramlı olan kimsenin hacamat yaptırıp yaptıramayacağı konusunda farklı görüşlere sahiptir. Sahih Buhari ve Sahih Müslim'deki sahih rivayetlerden öğrendiğimize göre Efendimiz Aleyhisselam veda haccında ihramlı iken Lahyil Cemel denilen yerde Arapların şakika dediği yarım baş ağrısına yakalandı ve bundan dolayı başının ortasından hacamat oldu. Buhari, Müslim hadisi. Lahyi Cemel Mekke ile Medine arasında bulunan bir yerin adıdır. Efendimiz Aleyhisselam hem oruçlu hem de ihramlıyken hacamat olduğu belirtilmektedir. Bu da Buhari, Ebu Davud hadisi. İhramlı kimsenin kan aldırırken saçının kesilmemesine dikkat etmesi gerekir. Şayet bu sırada saçı kesilirse onun fidye vermesi lazımdır. Hacamat vücutta rahatsızlık olan yerden yapılır. Burayla bitirelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in, tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.